Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün klasikte iki girdik Burak'la birlikte. Ben Kadita oynuyorum. Kadita isteyen bir arkadaşımız olmuştu. Ben de olur oynarım dedim. Hem bu Crate kostümünü de göstermiş olurum tekrardan. Çok tatlı bir kostüm. Çok beğendim. İlk aldığımdan beri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Efektleri falan da çok güzel. Amblem olarak da şunu tercih ettim. Kopmayla gireceğiz. Fazla hızlı koşmamıza gerek yok. İlk yeteneğimiz zaten kaçış yeteneğimiz. Hem de hızlıca hareket etmemizi sağlıyor. Burak da yanıma Atlas aldı. Bakalım güzel kombolar yapabiliriz aslında. İyi oldu Atlas alması da. Karşı takım da fena değil ha. Bu şeyin Kadita'nın MPL kostümü yok bir tek bende. O MPL kostümünü de çok beğeniyorum. Onu da almayı düşünebilirim ilerleyen zamanlarda, bilmiyorum. Şu anlık aklımda ama. Hadi bakalım. Bir iki olamadım ya. Heh, olduk iki. Oy, çok fena girdim ama çıktık, tamam. Pasifim gitti. O kötü. Tamam. Change kesecek beni. Oh oh, her şeyi yedik valla. Tamam, güzel. Mana botuyla başlayacağım çünkü manamız çok hızlı bitiyor. Fight'ın ortasında mana biterse sıkıntı yaşamak istemiyorum. O nedenle mana botuyla başladım. Mid diyor da mid'in ne suçu var? Benim mid'im karşımdaydı kardeşim. Nasıl geleyim? Üstelik ölüyordum. O change'e bir şeyler yapacağız ama. Uyuma diyor bana yani. Asıl sen uyuyorsun kardeşim. Allah Allah. Bu insanlara da ben deli oluyorum arkadaşlar. Hem haritayı takip etmiyor. Hem yani benim karşımdaki mid o fight'ta değil. Yani benim bir hatam yok orada. Ama sanki benim hatammış gibi yansıtmayı çok seviyorlar. Gerçekten yani oyun bunlarla dolu. Bu arada şu kıranı alalım diyecektim de o ne hasardı ya. Şöyle bir girsem, taşı bastım da alev yedim kafama ya. Hayabusa geliyor. Ultim açıldı. Bu arada ulti kullanacağım. Bana sekerse sıkıntı yaşarım. Kaç kaç kaç. Cana bak ya.
Tamam, çıktık. Base atıyor Change. Change base atıyor. Dur. Şu an var ya, zaten sıcaktan çok gerginim. Yani hava o kadar sıcak ki video çekerken böyle elim falan kayıyor, yani o kadar. Skill'leri falan düzgün kullanamıyorum. Elim terlediğinden. Zaten gerginim sıcaktan. Bir de bizim takım da gerdi beni. Özellikle Gus. Base atmayacaktın Change.
Havasız mı kaldın?
Takımda 2 kill var. Hiçbir katkımız yok o kill'lere. Gök kıranı çıkacağız. Sonrasında bir job deneyebilirim. Farmım almam lazım düşmemek için. Bu arada o Bane neymiş ya? Bizim Moskov hiçbir şey yapamadı Bane'e karşı. Ben de çıkamadım ki midden. Yani
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Bane tekrar gelirse burada sıkıştırabilir miyiz? Ya da oraya mı gidelim? Tamam, geliyorum.
Översen seni affedeceğim.
Hop. Al sana base şimdi. İntikam alındı arkadaşlar. Yine base atarsa yine aynı şekilde base atacağım.
Havasız mı kaldın?
Hop. Çok güzel. Ama yetmedi hasarımız ya. Güzel. Biraz ağır kaldı sanki ya. Ayakkabı almak daha mantıklı yani o şey amblemden hız almak daha mantıklı gibime geldi şu an oynarken.
Beni översen seni affedeceğim.
Çünkü birazcık slow, yani yavaş kaldı Kadita. Ama gerçi Kadita'nın olayı da pusup tek atmak. O nedenle
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü
böyle de iyi olabilir.
benim dışında.
Valla ultiyi bastım, mecburen bastım. Şöyle çıkacağım. Oy! Arlott da geldi. Giremiyorum, ultim yok. Eyvah! Hayır! <laughs> Ya! Fiske tükürük yedik kafamıza. Puh dedi valla. O beyin ne olmuş öyle ya? Çok kasılmış.
Gusion konuşacağına birazcık yani oyna be kardeşim. Çok da büyük dert değil yani. Klasik girdik. Kaybetsek de kazansak da çok büyük dert değil. Ama yani bu kadar da ne bileyim. Herkese bir flame. Pasifimi aldı ya. Change fazla zorluyorsun yalnız. Gel bakayım sen buraya. Hayırdır ya? Hop çıktım oradan bir tur. Çok güzel. Öldün Arlott. Sen de öldün. Hoppa çok güzel. Yalnız Bane geldi. Ona şu an bir şey yapamam. Ultim yok, taşım yok. Hayabusa da geldi ya. Ultisini kullandı da. Tamam, bizimki alabildi en azından Blue'sunu.
Daha güzel bir kraliçe benden başka.
Change nasıl kaçıyor artık? Of ne vurdum be. Bane güçlü arkadaşlar bu arada. Fiziksel hasar kastığınızda Q'nuz çok vuruyor. Büyü hasarı kastığınızda da tükürüğünüz çok güzel can dolduruyor. Aklınızda olsun. Lane'de ikisi de oluyor. Ormanda büyü daha iyi oluyor. Oy çok güzel tuttum be. Daldım oraya vallahi. Güzel, jopumuz da bitti. Arkada Change var. Güzel. Ben biraz ağır kalıyorum ya. Gerçekten bir hız lazım.
Seni affedeceğim.
Hayabusa burada. Hop şöyle. Yok. Yetişemedik ona. Arlott'u keselim. Çok güzel zıplattık da ulti aldı Yin.
Gücü yetmez.
Çok iyi be. O da öldü. Ultim var da taşım yok ya. Hop. Çok güzelsin. Harika oldu bu. Yalnız çıktım bir tur. Çünkü hiçbir şeyim kalmadı. Hem de şu lane'i bir itelim arkadaşlar.
Okyanus dalgaları öyle
Bir base atayım da yenileneyim ya. Ultim de gelmiş olur o zamana kadar. Bakalım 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 bakalım. Güzel kasmışız bu arada. Sonraki itemi yakma gidebiliriz. Zaten başlangıç küçük itemini almışız.
Oy çok güzel tuttun ya. Ne yaptın sen? Harikasın. <laughs> Eline koluna sağlık Burak'ın vallahi. Güzel oyun yaptırdı. Tamamdır. Açalım bu kuleyi.
Tüm bu güzel bedenler
Safları da olmayınca tabii kurtulamıyorlar. Kulenin patlaması gitti güzel.
okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Oy. Bu çok vuruyor. <laughs>
Beni översen
Şöyle bir dalasım geldi aralarına ama yok. Satarız. Yakmamız bitti. Şimdi bir zırh delme alalım. Yani adalet kılıcı. Güzelsin. Oy keşke bekleseydim. Çok güzel. Biraz failledik, anlaşamadık o anda ama yine de kesebildik adamları. Güzel. Patlaması var bu kulenin. Gitti patlaması. Üst kuleye saldırabiliriz bu arada.
dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Base'de base atıyorlar. Ben anlamadım. <laughs> Herhalde Moskova'nın ultisi oraya gitti. Ona base atıyorlardı.
Denizleri yönetmeye kimsenin
Burada pusalım. Gelen olursa tekleyebiliriz.
benim dışında.
Yalnız şeyim yok, taşım yok. Hayabusa da yukarıki tarafta.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Oraya doğru bir gitsek mi? Burak gidiyor. Güzel bak burada. Gölgesine gelir mi? Bu ne ya? Ormanda bana vuruyor. Dur.
Senin gücü yet.
Keselim mi? Gel keselim. Hadi bakalım. Lane'leri eşit etmemiz lazım ama Change base atıyor. Ona girsene. Niye girmedin? Atmasın base. Geldim. Tamam. Geciksin. Amaç o.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından
Tamam. Üst lane de geldi. Yalnız alt gelmedi. Ama iki kule açarız gibime geliyor.
dalgaları öyle huzur veriyor.
Hop. Gir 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 gir. Burak gir.
Hop zıplatacağım ben de. Çok güzel. Harika oldu. Oyun bitecek herhalde ya. İyi oyundu bu arada. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz eğer. Videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanala her gün yeni video yüklüyorum. Kaçırmamak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca katıl butonumuz da aktif. Bana o şekilde destek olmak isteyenler de deneyebilirler. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.